Adaletin olmadığı yerde din olmaz. En büyük e, dine karşı olan Ebu Süfyan, Muaviye, Ebu Cehil, bunlar da biz en büyük Müslümanız diyorlardı. Onlar da namaz kılıyorlardı. Dinin ve peygamberin en büyük düşmanı da onlardı. Biz bugün bunu yaşıyoruz. Türkiye bunu yaşıyor ama maalesef biz bunu anlayamıyoruz. Açık konuşmak gerekirse iki bin dört yılında AK Parti'ye kayıt oldum. Bir deneyelim, bir görelim dedim efendim. Tayyip Erdoğan'a oy verdim. Keşke bu elim kırılsaydı da oy vermeseydim. Bir daha Allah nasip etmesin efendim. Ben bugün efendim on beş kilometre yoldan kalktım. İki ameliyatlıyım ben efendim. Kanser hastasıyım da ben. Bugün buraya geldim efendim. Oyumu kullanmak için. Bizim de ufak da olsa burada bir katkımız olsun diye geldim yani.
Sadece burada üye olanlar oy, oy kullanacaktı. Burası mahşer yeri gibi.
Ben.